Birlikte yeniden bir iftar yemeği hazırlığı içerisindeyim. Yapmışken sizlerle de paylaşmak istedim. Bugün mercimekli erişte yemeği yapacağız. Evet, mercimeklerimi öncesinden böyle haşladım. Bol su ile. Malzemeleri sayıyorum. Şöyle iki tane yemeklik kuru soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, şöyle bir kase dolusu eriştem var. Şurada da baharat olarak nane, kırmızı toz biber ve tuz ve bir kase haşlanmış nohut var. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle şöyle mercimeklerimizin yumuşayıp yumuşamadığını anlamak için bakalım. Şöyle göstereyim size. Evet, yumuşamış. Bir de çorba yaptığımızda da pişirme payı verirsek şu anda haşlanması yeterlidir. Suyunu dökmeyeceğim. Olduğu gibi kullanacağım. Çünkü suyunda da lezzet var. Onu bir kenara alacağım. Şöyle ayrı derin bir tencereye biraz tereyağı ekledim. Şöyle sıvı yağım var. Bir fincan dolusu düşünün. Eylem, teşekkür ederim. Hoş geldin, sefalar getirdin canım. Evet, tereyağı ve zeytinyağımızı ekledik.
Şöyle doğradığım yemeklik kuru soğanı ekliyorum. Ve pembeleşinceye kadar kavuracağız. Yağımız kavrulduktan sonra şöyle salçamızı ekleyeceğiz. İftarda her zaman ne yemek yapsam derdi. Ben inanıyorum herkeste bu mevcut. Tereyağım burada. Sanki yağ az gibi geldi. Onu da dondurucuya koymuşum. Kes kesebilirsen. Unuttum daha öncesinden çıkarmayı ya. Vallahi nasıl yapacaksın? Mein Gott. Ich glaube, ich gebe mal lieber bisschen. Das ist auch. Wie geht's dir? Şundan ekleyeyim biraz. Hiç kullanmam. Eigentlich ist gebraten. Ama zannedersem bir şey olmaz. Ay, yazıları görmedim. Evet. Tam yemek yiyorum. <laughs> Afiyet şeker bal şifa olsun sana. Afiyet olsun canım. Evet, çorba şart gerçekten. Dün çok güzel bir çorba yaptım biliyor musun? Konya'nın meşhur e, neydi çorbanın ismi? E, okraç bamya çorbasını yaptım. Evet.
Biraz daha pişsin. Çünkü soğan içinde böyle iyi kavrulmadığı zaman güzel bir lezzet vermiyor. O yüzden iyice kavuracağız. Aa, Reçber gelmiş. Hoş geldiniz. Vielen Dank, mir geht es gut, wie es geht. Viele Grüße. <laughs> Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Guten Abend. Ee, böyle dikey olmayınca yazıları göremiyorum. Çok çabuk gidiyor. Ama bence videoyu böyle yapacağım. Yemek e, paylaşımlarını böyle yapacağım. Dankeschön. Ich danke Ihnen. Ich danke euch beiden. Sie sind ja Beste. Sie lassen mich hier nicht allein. Evet, çok güzel olur. Gerçekten güzel olur. Şimdi salçamızı ekleyelim. Şöyle bir yemek kaşığı biber, şey domates salçası, biber salçasını az koyacağım. Acı olduğu için. Ama biber salçası. <laughs> Evet. So. Auch fertig. Evet, Eylem'le tanışın Reçber. Sie ist auch sehr freundlich. Sie lebt auch hier in Deutschland. Also, tanışın birbirinizle. Bu esnada baharatlarımızı da ekleyelim. Evet, kırmızı toz biber, nane ve tuz. Evet. Daha sonra haşlanmış nohut.
<laughs> Ya evet, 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 Almanya'da yaşıyorum. Evet. Bu esnada ne yapıyoruz? Sıcak suyumuzu ekleyelim. Yani abo <laughs> ses çıktı. Evet. Normalde ben et suyu ayırdım arkadaşlar. Maalesef geldim, et suyu <laughs> yok. Evet, e, bu çorbanın içine biraz et suyu da girse harika olur. Evet, sana bir çay yaptım. Valla ben de duydum. <laughs> Sen gerçekten bir dakika. Doydun mu? <laughs> Afiyet olsun. Oh ne güzel. Mis. Şimdi gördüğünüz gibi haşladığımız, evet haşladığımız mercimekleri, yeşil mercimekleri de ekliyoruz. Zaten on beş dakika falan haşlandı mı yeterlidir. Çünkü çok çabuk yumuşuyor mercimekler. Mercimek de gayet güzelmiş. Warum kann ich, <laughs> warum kann er kein Deutsch? Wer? <laughs> Hi. Es ist eine Sie, ist keine er. Aa, bak. Süper. Bu tür çorbalar güzel olur ya bence. Sağlıklı da bir de e, sind doyurucu da değil mi? Biraz daha su ekleyeyim bence. Çünkü erişte de gelecek. Tamam. Okey. Fertig. Tuzunu ekledik. Baharatını ekledik. Şöyle bakıyorum. Genau. Biraz böyle kaynasın. Daha sonrasında şöyle eriştemiz var. Eriştemizi ekleyeceğiz. Bu çorbanın üzerine biraz koyu yaparsanız üzerine sarımsaklı yoğurt çok güzel yakışıyor. Biz öyle seviyoruz. Ama tabii böyle sulu limonlu da içebilirsiniz.
Şurada bir tane şarkı böyle kulağımda. Valla. Haydar İslam eline sağlık Gülen <laughs> ablam, teşekkür ederim. Haydar kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Teşekkür ederim. Öncesinden hazırladığım için e, malzemeleri ki zaten çorbalar biliyorsunuz çok çabuk olur. Çorbalar malzeme de hazır oldu mu? Çorbanın içine az limon nefis. Evet evet. Limon olmazsa olmazı yani. Hatta e, limette de var, limon da var. Ben limonlu seviyorum. Evet, dolmaları da öyle, sarmaları da. Herkes yoğurtlu severken mesela sarmada, dol, mantıda yapıyoruz gerçi de. Ay konuşamadım. Mantıda evet yoğurt muhakkak ama mesela sarmalarda genellikle ben sadece limonlu seviyorum. Şimdi ben içine zaten limon dökülür de bakın geçenlerde Türkiye'de orada aktarlar var. Şöyle limon tuzu aldım. Evet. Hani bayan böyle bir dükkan açmış. Ne güzel. Her şey vardı orada. Kurutulmuş bitkiler, e, kuru yemiş, her şey vardı. Evet, ben içine biraz limon tuzu koyacağım. Gerçekten güzel oluyor limon tuzu ile. Evet, şöyle birkaç tane limon taşı şöyle yeterlidir. Evet, onu da koyduk. Serpil hoş geldin canım. Teşekkür ederim. Ve aleyküm selam. Bizden de Türkiye'min hangi köşesinden izleniyorsa selam olsun. Evet.
Dikey yapınca kalabalık oluyor ama ben videomun kaliteli görünmesi için o yüzden bu şekilde tercih ediyorum. Şöyle kepçeyle. İçine ne koyduk? Haşlanmış mercimek, nohut. Evet, yemeklik doğradığımız soğan, salça ve baharat. Şimdi bu esnada şimdi ne koyuyoruz? Tabii ki eriştelerimizi koyduk. Şimdi kaynasın. Çorbamız bu şekilde bitti arkadaşlar. Evet, e, videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Çorbayı pişirmesini de beklemeyeceğim. E, buraya gelip beraber izlediğimiz için, bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yemeğin bit, yemek piştikten sonra son sunumunu bir tabak ile tabii ki paylaşacağım ekran görüntüsü olarak. Üzerine e, isterseniz çok koyu yaparsanız eğer üzerine sarımsaklı yoğurt da dökebilirsiniz. E, ben böyle limonlu tercih ettim çorba şeklinde. Teşekkür ederim Serpil'cim, çok sağ ol. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın, sevgiyle kalın. Teşekkürler.